Müstakil Sanayi ve İş Adamları Derneği MÜSİAD, halkın ve hukukun, adaletin ve eşitliğin, barışın ve güvenin, refahın ve mutluluğun sağlandığı, tarihe ve topluma mal olmuş mahalli ve evrensel değerlerin korunduğu, gözetildiği, kendi içinde bütün bölgesinde etkin, dünyada saygın bir Türkiye için yola çıkan hassasiyet sahibi iş adamlarının 1990 yılında İstanbul'da kurdukları bir İş Adamları Derneği'dir. Kurulduğu yıldan bu yana şube sayısı 30'a ulaşan, üye sayısı ise 4000'i aşan MÜSİAD, en olumsuz şartlar altında bile misyonuna bağlı kalarak kuruluş amaçlarına uygun davranma hassasiyetini gösteren, iş dünyası için olduğu kadar toplumun diğer kesimleri için de örnek bir eğitim, rehberlik danışmanlık merkezi haline gelen, uygulama ve çalışmalarını profesyonel düşünce zeminine oturtan, kurumsal kimliğini tamamlayarak bunu ISO 9001-2000 kalite belgesiyle tasdik eden güçlü bir sivil toplum kuruluşudur. Kişilerin, kurumların, ülkemizin, toplumumuzun, bölgemizin, dünyanın sosyal, kültürel, siyasal, ekonomik, bilimsel ve teknolojik kalkınmasına katkıda bulunmak amacıyla oluşturulan bir gelişim, diyalog, işbirliği, güç birliği platformu olan MÜSİAD hakkında Genel Başkan Ömer Cihad Vardan'la özel bir röportaj yaptık. İşte bu özel röportajdan derlediğimiz ayrıntılar.
Ben yaklaşık göreve geleli 1,5 sene kadar oldu. Daha önce Doktor Ömer Bolat Bey MÜSİAD'ın başkanlığını 4 sene hakikaten çok güzel bir şekilde yürütmüştü. Bizim MÜSİAD'da tüzüğümüz gereği başkanlık süresi 4 seneyle sınırlıdır. Ne biz Ömer Bey'den vazgeçmiştik aslında, ne de kendisi çalışma aşkında bir şeyler kaybetmişti. Fakat tüzük gereği tabii böyle bir değişim gerekli oldu. Arkadaşlarımızın teveccühüyle 2008'in Nisan ayında biz görevi almış olduk.
Genel Başkan Vardan, MÜSİAD'ın Anadolu'nun sesi olma misyonunu tüm dünyaya yayma çabasında olduğuna değindi.
Şimdi öncelikle MÜSİAD tabii üyelerin birbirlerini tanıması için bir platform oluşmuş oluyor. Bizim bu Türkiye'nin geneline yayılmış ağımızla birlikte insanları sektörleri içinde, sektörler arası çapraz bir şekilde birbirleriyle tanışma imkanını oluşturuyoruz. Onunla beraber onlardan aldığımız verilerle ve danışmanlarımızın da katkı ve destekleriyle beraber ülke ekonomisine yön verecek raporlar hazırlıyoruz, çalışmalar yapıyoruz.
Tabii bunlar başta üyelerimiz gibi gözükmekle beraber üyelerimiz reel sektörün içinden gelen kişiler oldukları için aslında o sektörleri ilgilendiren bütün kesimleri, yani Türkiye'yi ilgilendiren çalışmalar yapmış oluyoruz. Tabii bununla kalmıyor bizim çalışmalarımız. Toplantılarımız, organizasyonlarımız, fuarlarımız, forumlarımız vesaire bunlar da var. Bütün maksat burada insanların birbirlerini tanıyıp daha çok iş yapabilme imkanlarını elde edebilmeleri. Tabii bu Türkiye içinde yapılan bütün bu çalışmalara ilaveten ilk kurulduğumuz günden beri bir de bizim dış ilişkiler ayağımız var ki MÜSİAD'ın bugün 40'a yakın yurt dışında irtibat noktası mevcut. Orada bulunan arkadaşlar da bizim burada yaptıklarımızı kendi bölgelerinde yapmaya gayret ediyorlar. Ve biz bunları daha sonra bu çatı altında bir araya getirerek yani Türkiye'deki ve yurt dışındaki insanların da birbirlerini tanıma imkanlarını oluşturmaya gayret ediyoruz. Tabii bu mayanda bizim uluslararası iş forumumuz var. Bunun 13.sünü bu sene Mısır'da gerçekleştirdik, Kahire'de. Türkiye'den 350 iş adamını götürdük. Çevre ve komşu ülkelerden yaklaşık 450 tane yabancı iş adamı geldi. Ve Mısır'dan katılımlarla beraber 1700'ü aşkın bir katılımla biz orada yurt dışında belki Türkiye'nin düzenlemiş olduğu en büyük organizasyonlardan birini gerçekleştirdik. Geçen sene Türkiye'de yapmış olduğumuz, ki her iki senede bir Türkiye'de yapıyoruz bu organizasyonu, fuarla desteklediğimiz organizasyonumuzda, yani hem 12. Uluslararası İş Forumu hem de 12. MÜSİAD Uluslararası Fuarı'nda biz 17 ülkeden 23 bakanı ve 62 ülkeden de 2224 yabancı iş adamını Türkiye'ye getirmeye muvaffak olmuştuk. Tabii Türkiye'deki iş adamlarımızla bunları karşılaştırınca ve diğer ziyaretçilerle beraber 100 binleri aşan bir organizasyonu gerçekleştirmiş olduk.
MÜSİAD geleceğimizin temelleri çocuklar için sosyal faaliyetler de hayata geçiriyor. Dernek geçtiğimiz günlerde ünlü sanatçılarla çocukları bir organizasyonla buluşturdu. MÜSİAD Genel Başkanı Ömer Cihad Vardan son olarak daha huzurlu ve başarılı Türkiye için temennilerini bizimle paylaştı.
Bizim dileğimiz dediğimiz gibi gerek yurt içinde gerek yurt dışındaki tüm vatandaşlarımızın bu olumlu havayı oluşturabilecek mentalitede ve düşünce yapısında olmamız lazım ki tabii insanlarda farklı düşünceler olabilir, farklı siyasi görüşler olabilir, Farklı dini, etnik yapılar olabilir. Bunların hepsi gayet normal. Ama insan hak ve hürriyetleri düzeyine baktığımızda, özgürlükler düzeyinde baktığımızda herkesin de belirli hakkı ve hürriyeti olduğunu bilmemiz lazım. Bizim hürriyetimiz ancak diğerinin sınırına kadardır. Namütenahi değildir. Mutlaka diğer arkadaşlarımızın da, diğer insanların da hak ve hürriyetlerini gözetebiliyor olmamız lazım. Bizim birbirimize saygı duyuyor olmamız lazım. Bunu yapabildiğimiz ölçüde de tahmin ediyorum huzuru ve istikrarı devam ettirerek büyüme şansını elde ederiz. Çünkü bizim eğer 2010 yılında dünyanın ilk 10 büyük ekonomisi içinde yer olmak gibi bir hedefimiz varsa, bizim ayağımızdaki çakılları, taşları döküp prangalardan kurtulup hızlı adımlarla koşar olmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de bizim önümüzde engel teşkil eden, bu gelişmenin önünde engel teşkil eden hangi konular varsa bunları bir an önce el birliğiyle bir milli birlik ve kardeşlik projesi dahilinde çözüp devam etmemiz gerekiyor. Ben bu vesileyle bizi seyreden tüm seyircilere de hayırlı günler diliyorum, hayırlı çalışmalar diliyorum. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle hepsine MÜSİAD adına da selam ve saygılarımı
Yaptığı birçok ileri görüşlü çalışmayla gündemde olmayı başaran Genç MÜSİAD'dan bir haber vereceğiz şimdi de. Genç MÜSİAD kuruluşunun 7. yılı münasebetiyle geçtiğimiz günlerde Ticaret Odası Birlikteliği ile 2. Uluslararası Genç Girişimcilik Kongresi'ni gerçekleştirdi.
İkinci Uluslararası Genç Girişimcilik Kongremize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün herkesin kabul ettiği bir gerçek. Girişimciliğin bütün ekonomiler için büyümenin, istihdam yaratmanın ve üretimi arttırmanın temel unsurlarından biri olduğudur. Bu nedenle biz gençler girişimcilik yönünde özendirilmeli ve kendi girişimlerimizi kurabilmeliyiz.
Haliç Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen 2. Uluslararası Genç Girişimcilik Kongresi yerli yabancı 1500 genç girişimcinin katılımlarıyla gerçekleşti. Yapılan organizasyonda 7. yılı münasebetiyle 7 genç iş adamının projelerine girişimcilik ödülü verildi. Ödüller Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın da katıldığı bir törenle sahiplerini buldu. Fatih Demir, Levent Kaya,